Sosyoloji Türkçe Bölümü Oryantasyon Sunumu. Sosyoloji nedir? Sosyoloji, toplumsal bir varlık olan insanın sosyal dünyayı oluşturan eylemlerini anlama ve açıklama çabasıdır. Neden sosyoloji? Genel kültür ve bilgi birikimi, toplumsal yaşamı anlama yetisi, eleştirel düşünme becerisi, değişime ve yeniliklere açıklık, farkındalık ve duyarlılık, diğer disiplinlerle bağlantı kurabilme. Sosyoloji Türkçe bölümünde okurken araştırmalarda görev alabileceğim, eleştirel düşünme becerimi geliştireceğim, çift ana dal veya yan dal programlarından faydalanabileceğim, Erasmus öğrencisi olarak eğitimimin en az bir yarı yılını Avrupa'da geçirebileceğim, uluslararası geçerlilikte bir diploma sahibi olabileceğim, sosyoloji kulübü aracılığıyla ulusal ve uluslararası alanda sosyal ve bilimsel etkinliklerde yer alabileceğim, kütüphanenin olanaklarından yararlanabileceğim, kendimi özgürce ifade edebileceğim, beni bir birey olarak kabul eden, eğitim hakkımı koruyan, akademik gelişimimi ve kariyer planlamamı destekleyen akademik bir aileye kavuşacağım. Sosyoloji eğitimi aldığımda neler yapabilirim? Lisansüstü çalışma yapıp akademisyen olabilirim, araştırma şirketlerinde çalışabilirim, Aile Araştırma Kurumu'nda, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda aile danışmanlığı yapabilirim, Adalet Bakanlığı'nda denetimli serbestlik görevlisi olarak çalışabilirim, D P T ve TÜİK'te uzman olarak çalışabilirim, sivil toplum kuruluşlarında çalışabilirim, valiliklerde ve belediyelerde toplumsal sorunları saptamaya yönelik olarak araştırmacı, uzman olarak çalışabilirim, gazeteci ya da yayıncı olabilir, yazılı ve görsel medyada çalışabilirim, güvenlik birimlerinde uzman sosyolog olarak çalışabilirim, ulusal ve uluslararası kalkınma ajansları ve projelerinde uzman olarak görev alabilirim, İnsan kaynakları ya da diğer iletişim geliştirici görevlerde yer alabilirim. İş alanları: eğitim, araştırma, medya, insan kaynakları, danışmanlık, reklamcılık, halkla ilişkiler, sağlık, kentsel planlama, sivil toplum. İş olanakları: toplumsal analiz uzmanı, araştırmacı, insan kaynakları uzmanı, eğitim uzmanı, akademisyen, danışman, uzman sosyolog. Akademik kadromuz: Profesör Doktor Nurgün Oktik, Sosyoloji Türkçe Bölüm Başkanı. Verdiği dersler: Sosyoloji Tarihi bir, Aile Sosyolojisi, Kent Sosyolojisi. Profesör Doktor Belma Akşit, Rektör Yardımcısı. Verdiği dersler: Sosyolojide Araştırma Yöntemleri bir. Profesör Doktor Bahattin Akşit, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi Dekanı. Verdiği dersler: Sosyoloji Tarihi iki, Çağdaş Sosyoloji Kuramları.
Profesör Doktor Sabahattin Güllülü. Verdiği dersler Tarih ve Toplum, Sosyolojide Özel Konular. Doçent Doktor Mehmet Bozok. Verdiği dersler Sosyal Tabakalaşma, Sosyolojide Çağdaş Konular, Toplumsal Cinsiyet Çalışmaları, Göç Sosyolojisi. Doktor Öğretim Üyesi Fatma Şebnem Gülfidan. Verdiği dersler Türkiye'nin Toplumsal Yapısı iki, Siyaset Sosyolojisi, Görsel Sosyoloji. Doktor Öğretim Üyesi Berfin Varışlı, Sosyoloji İngilizce Bölüm Başkanı. Verdiği dersler Sosyal Değişme ve Küreselleşme, Ulus Devlet, Kültür ve Kimlik. Doktor Öğretim Üyesi Ferhat Değer. Verdiği dersler Sosyolojiye Giriş bir, Sosyolojiye Giriş iki, Sosyolojide Araştırma Yöntemleri iki, Türkiye'nin Toplumsal Yapısı bir, Uygulamalı Sosyolojik Araştırma. Doktor Öğretim Üyesi Ozan Eren. Verdiği dersler Sosyal Antropoloji, Müzik Sosyolojisi. Sosyoloji Türkçe Bölümü Araştırma Görevlileri. Araştırma Görevlisi Tuğçe Aysu Gümüş. Araştırma Görevlisi Mehmet Cenker Tuncer. Sosyoloji İngilizce Bölümü Araştırma Görevlileri. Araştırma Görevlisi Ceren Alkan Üstün. Araştırma Görevlisi Sarper Ateşer. Öğretim Programı birinci ve ikinci Sınıf. birinci Yarıyıl. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir. Felsefeye Giriş, İktisat, İngilizce bir, Psikolojiye Giriş bir, Sosyolojiye Giriş bir, Türk Dili bir. İkinci Yarıyıl. Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi iki. Etik, İngilizce iki, Psikolojiye Giriş iki, Sosyolojiye Giriş iki, Sosyal Antropolojiye Giriş, Türk Dili iki. Üçüncü Yarıyıl. Sosyolojide Araştırma Yöntemleri bir. Sosyoloji Tarihi bir. Aile Sosyolojisi. Sosyal Bilimlerde İstatistik. Alan seçmeli ders. Dördüncü Yarıyıl. Sosyolojide Araştırma Yöntemleri iki. Sosyoloji Tarihi iki. Sosyal Değişme ve Küreselleşme. Sosyal Bilimlerde İstatistik iki. Alan seçmeli ders, alan seçmeli ders. Öğretim Programı üçüncü ve dördüncü Sınıf. beşinci Yarıyıl. Türkiye'nin Toplumsal Yapısı bir. Sosyal Tabakalaşma. Siyaset Sosyolojisi. Alan seçmeli ders, üniversite seçmeli ders. Altıncı Yarıyıl. Türkiye'nin Toplumsal Yapısı iki. Uygulamalı Sosyolojik Araştırma. Sosyolojide Çağdaş Konular. Alan seçmeli ders, alan seçmeli ders. Yedinci Yarıyıl.
Çağdaş sosyoloji kuramları, nüfus bilimi, alan seçmeli ders, alan seçmeli ders, alan seçmeli ders. sekizinci yarıyıl. Sosyolojide özel konular, kent sosyolojisi, sosyolojide alan uygulamaları, alan seçmeli ders, üniversite seçmeli ders. Mezuniyet koşulları: iki yüz kırk K K T S doldurmuş olmak, G A N O'nun genel ağırlıklı not ortalamasının en az iki olması. Öğrencilerin mezun olabilmeleri için öğretim programlarında öngörülen tüm derslerden en az D D harf notu alarak başarılı olmaları gerekmektedir. Sınavlar, değerlendirme ve notlandırma. Öğrenciler dönem içerisinde girdikleri sınavların ya da yaptıkları çalışmaların dışında bir final sınavına tabi tutulurlar. Her dönem öğrencilere en az bir ara değerlendirme yapılır ve tarih belirtilmeden küçük sınavlar yani quizler yapılabilir. Ara sınavların yani vizelerin telafisi olmamakla birlikte final sınavlarının telafisi bütünleme sınavlarıdır. Derslere ait başarı değerlendirmesinde dikkate alınacak olan kriterler ara sınav, ödev, final sınavı ve benzeri gibi ve bunlara ait oranlar dönem başında öğrencilere dağıtılan ya da web sitesinde yayınlanan müfredat programlarında ve ders izlencelerinde yani syllabuslarda belirtilir. Final sınavları üniversite tarafından ilan edilen tarihlerde belirtilen yer ve zamanda yapılır. Öğrencilerin dönem sonu başarı notları, ara sınav, final sınavı notlarıyla dönem içinde yürüttükleri çalışmalar ve derse devam kurallarına göre dersten sorumlu olan öğretim elemanı tarafından verilir. Sınavlar, değerlendirme ve notlandırma. A A, B A, B B, C B ve C C notları dersin başarıldığını, D C ve D D notları ise yönetmelikte belirlenmiş ağırlıklı not ortalamasına bağlı başarı koşullarının sağlanmış olması durumunda dersin başarılmış olduğunu gösterir. D D ve D C alınmış dersler öğrencinin isteğine bağlı olarak tekrar alınabilir. F notu başarısız öğrenciler için takdir edilir. F notu alınmış dersler tekrar alınmak zorundadır. MÜBİS kullanımı. MÜBİS, üniversitemiz öğrencilerinin sınav notlarını, başarılı oldukları ve almaları gereken dersleri, devam takip girişlerini görebildikleri ve ders seçimlerini yaptıkları sistemdir. MÜBİS'e giriş işlemini kullanıcı adı yani öğrenci numarası ve öğrenci işlerinden aldığınız şifreyle gerçekleştirebilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra ekranda çıkan sekmelerden aradığınız bilgilere ulaşabilirsiniz. MÜBİS kullanıcı girişine buradan erişebilirsiniz. MÜBİS örnek ekranı. MÜBİS ders seçimi. MÜBİS üzerinden ders seçimleri ders seçim haftasında açılacak olup öğrenciler tarafından yapılmaktadır. Almanız gereken dönemlerdeki derslerinizi seçerek onayladığınızda ders seçiminiz gerçekleşmiş olur. Ders seçimi sırasında size tanımlanan kredi miktarı kadar ders seçebilirsiniz. Tanımlanan kredi miktarı genel not ortalamanıza bağlı olarak değişmektedir.
Gano üç buçuk dört arası iken yirmi üç kredi, Gano üç üç buçuk arası iken yirmi bir kredi. Birinci sınıflara tanımlanan kredi miktarı sabit ve on dokuz kredidir. Ders seçim işlemini tamamladıktan sonra akademik danışmanınıza ve araştırma görevlilerine mail atarak sorularınızı sorabilir ve yardım alabilirsiniz. Önemli! Alınması gereken dönemdeki derslerin seçimi yapılmadan üst dönemlerden ders seçimi yapılamamaktadır. Blackboard kullanımı. Blackboard sistemi, uzaktan eğitim derslerinin ve sınavlarının yapıldığı, not girişinin sağlandığı, ödev ve projelerin yüklendiği bir sistemdir. Blackboard'a giriş, Mübis kullanıcı adı ve şifresiyle sağlanmaktadır. Blackboard kullanımı, Blackboard örnek ekranı. Dersleriniz ekranda göründüğünde, derse tıkladığınızda aşağıdaki Blackboard örnek ekranı karşınıza çıkacaktır. Buradan online derse giriş sağlama, dersle ilgili duyuruları okuma gibi işlemler gerçekleşmektedir. Not: Bağlantı sorunu yaşarsanız oturumdan çıkış yapıp tekrar girmeyi deneyebilirsiniz. Akademik takvim. Akademik takvim her bir akademik yıldaki kayıt, ders seçim ve sınav tarihleri gibi önemli tarihleri takip edebileceğiniz bir takvimdir. Akademik takvime buradan ulaşabilirsiniz. Erasmus yapabileceğiniz üniversiteler. İkili anlaşma yapılan yükseköğretim kurumları. Avans Hogeschool, Hollanda. University of Bucharest, Romanya. Lisbon University, Portekiz. University of Latvia, Letonya. Padova University, İtalya. Warsaw School of Social Psychology, Polonya. The East European State University in Przemyśl, Polonya. Saint Clemens Ohridski, Sofia University, Bulgaristan. Klagenfurt University, Avusturya. Köln University, Almanya. Artesis University, Belçika. Université Catholique de Lille, Fransa. Bu üniversiteler dışında bir üniversiteye gitmek isterseniz uluslararası ofisten bilgi alabilirsiniz. Çap, Çift Anadal Programı başvuru ve kabul koşulları. Öğrenci Çift Anadal Programı'na en erken üçüncü yarı yılın başında, yani ikinci sınıfın başı, en geç ise beşinci yarı yılın başında, yani üçüncü sınıfın başı, akademik takvimde öngörülen süreler içinde başvurabilir. Genel not ortalaması en az dört üzerinden üç olan ve sınıf başarı sıralamasında ilk yüzde yirmide bulunan öğrenciler Çift Anadal programına başvurabilirler. Çift Anadal programına başvuran sayısının Senato tarafından belirlenmiş olan kontenjanı aşması durumunda genel ağırlıklı not ortalaması yüksek olana öncelik tanınır.
Asıl listede olup da kaydını süresi içerisinde yaptırmayan öğrencilerin yerine sırasıyla yedekler yerleştirilir. Tüm çift anadal öğrenimi süresince öğrencinin her iki programdaki genel not ortalaması bir defaya mahsus olmak üzere dört üzerinden iki ellinin altına düşebilir. Her iki programdaki genel not ortalaması ikinci kez dört üzerinden iki ellinin altına düşen öğrencinin çift anadal programından kaydı silinir. Hangi bölümlerle çap, çift anadal ve yap, yandal yapabilirsiniz? Güzel Sanatlar Fakültesinden gastronomi ve mutfak sanatları, sahne sanatları, çizgi film ve animasyon sadece yandal, grafik tasarımı sadece yandal, İletişim Fakültesinden gazetecilik, görsel iletişim ve tasarım, halkla ilişkiler ve tanıtım, radyo, sinema ve televizyon, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesinden psikoloji, psikoloji İngilizce, sosyal hizmet, felsefe, sosyoloji İngilizce, İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesinden işletme, siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler bölümleriyle çift anadal ve yandal yapabilirsiniz. Meslek Yüksekokulu'nun tüm programlarıyla çift anadal yapabilirsiniz. Sahne sanatları, çizgi film ve animasyon ve grafik tasarımı gibi bölümlerle çift anadal ve yandal yapabilmek için bölümün açtığı yetenek sınavına girmek zorunludur. İngilizce eğitim veren bölümlerle çift anadal ve yandal yapabilmek için dil yeterliliğini sağlamak zorunludur. Kütüphane. Maltepe Üniversitesi Kütüphanesi yedi yirmi dört online erişime açıktır. Yüz yüze erişim gece yirmi üç sıfır sıfıra kadardır. Kütüphanemizin web sayfasına buradan ulaşabilirsiniz. Son olarak aramıza hoş geldiniz. Sağlıklı, keyifli ve başarılı bir üniversite hayatı dileriz.